Guys, one more time, give it up for your European champions, Fnatic. All right, thank you very much, guys, and congratulations. As for us, it's time to go back over to Quickshot and Kobe for a look back at the key plays in Fnatic's Game 4 win.
Evet, Fnatic'i bir kez daha tebrik etmek gerekiyor. Avrupa şampiyonu oldular. Bir kez daha yaz sezonunda gerçekten de yani sadece bunun bir takım oyunu olmadığını bir kez daha gösterdiler. Yani tek bir oyuncunuz çok iyi oynayabilir ama burada Fnatic takımında hem xPeke hem Soaz hem alt koridorda Pushu.
Şu.
Ya Pushu'nun katkısı inanılmazdı.
Yellow Star.
Ormanda Cyanide, yani takımının ne ihtiyacı varsa o şampiyon oynamak çok önemli bir özellik. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ayrıca şunu hemen hatırlatmak lazım. Hafif hafif sona giderken Johnny. Yayınlarımızı seviyorsanız, takip etmek istiyorsanız, e-sporu seviyorsanız, yayınlarımızdan da öte ve e-sporu takip etmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Öncelikle yapabileceğiniz şey, size çok yakın Twitch TV'de alt taraftaki takip et butonu var ya da follow eğer İngilizce kullanıyorsanız. Bu takip et butonuna tıkladığınız zaman yayınlarımız başladığında size bir e-mail geliyor. Böylece e-maillerinizi sürekli kontrol ediyorsanız bizi yayına girdiğimizi görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Ayrıca Facebook'tan bizi takip edebilirsiniz, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz ve tr.leagueoflegends.com'dan tüm haberleri ve takiplerinizi gerçekleştirebilirsiniz. @RiotJohnny ve @RiotGlandal olarak da bizi Twitter'da aratırsanız bulabilirsiniz. Şimdi pozisyon var, hemen bakalım. Şu an tam göremiyorum buradaki ekrandan. Evet. Hangi pozisyon? Bakalım şimdi izleyeceğiz. Evet, burada Soaz girdi. Zoro Zero kaçmaya çalışıyor. Evet, Sona'yı sonradan aldıkları pozisyon Lemon Dogs'un. Ama bakar mısın, Soaz ölmüyor yani. Tutuştur da var üzerinde.
Kime niyet kime kısmet olmuş.
Orada galiba
Oradaki kaçış çok güzel bak burada.
ne olmuş ben sana söyleyeyim mi?
Mükemmel bir atlayış izleyeceğiz bakın şimdi. Hop.
Sona çok yaklaşınca, Zek'in üst üste binince orada Ezreal, Taps mahvolmuş kalın kılıcını kullanıyor ama sonradan çekiyor canı.
Hı.
Soaz'dan çekmek yerine. Ve işte bakın burada bu sarı kart, ya burada tamamen o kalabalık kontrol efekti önce kim tutturacak savaşıydı. O savaştan xPeke önde ayrıldı. Bakın şimdi. Ya ama Nukeduck'taki de nasıl bir cesaret? İki seviye önde değil mi? Yanlış görmüyorum ben. 18 galiba xPeke burada.
Belki oradan çıkmadan önce xPeke bir üçlü kartını yollayıp yerini belli etmek pahasına hasar verebilirdi. Sonradan sarı kart kitleyebilirdi ama yani bu şekilde çıkması ve düz bir hat üzerinde koşması da enteresandı. Bakın şimdi. Eğer devam edersek göreceğiz hep beraber. Dümdüz yani. <laughs> Evet, üzerine bir de xPeke sarı kart üzerine geldiğinde zaten Cowboy öldü. Taps teşekkürler. Zoro Zero şu an kendisine herhalde bunu demiştir. Senin sayende ok ağzıma girdi ve orada da Zyr'ın ultisi etkisini göstermeden hasarı vurdu ama o yerinden kaldırma efektini göstermeden iki kişi ölmüştü bile. Sonuçta 3-0 bir değişiklik. Üstte de bir kule. Yani oyunun burada yavaş yavaş kopmaya başladığını gördük.
Evet, çok güzel bir savaş nasıl yapılır gördük bir kez daha. Şu anda ben de açıkçası ekstra bir şov olacak mı onu bekliyorum Amerika'dan gelen yayında, yayını bitirmeden önce. Onlarla konuşuyorum şu an neler olacak neler bitecek diye. Aradaki iletişimi sağlamaya çalışıyorum. Johnny, 5 gün. Bunu da yaptık herhalde en sonunda 5 gün boyunca aralıksız.
Değil mi? En uzun arka arkaya yayınımız bu mu oldu?
Evet, 2 gün 3 gün yapıyorduk daha önce. 2 gün yaptık. 3 gün yapmadık hiç ama 2 gün yaptık ama
Ama beraber yaptık derken 3. yorumcuyu da unutmayalım değil mi?
tabii Tolgay Karabulut o olmasaydı herhalde karnımız aç, <laughs> karnımız aç ve böyle tamamen bitap bir halde olacaktık.
O zaman dördüncü yorumcu. Evet.
Aralarda gerçekten bize çok büyük yardımcı oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine de.
Sadece o da değil.
Extreme
Bu yayınların olmasına emeği geçen bir de reji var. Her ne kadar bizi arada trollese de.
Reji var. Anıl vardı 5 gün boyunca rejide.
Evet.
Anıl'a da çok büyük teşekkür ediyoruz.
Arkada tabii bir de hani bu işlerin doğru yürümesini, arıza olmaması için çalışan ayrı bir ekip de var. Metin'i unutmayalım.
Evet. Metin var, Bulva var öbür tarafta.
Aynen.
Onlara da çok büyük teşekkür ediyoruz. Tabii tüm Riotçulara teşekkür ediyoruz. Emeği geçen.
Ama daha da önemlisi arkadaşlar siz varsınız.
Evet, siz varsınız, siz varsınız. Biz de bu yayınları yapmaya devam edebiliyoruz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu katkıyı bize sağladığınız için 5 gün boyunca ama bitmedi. Dediğimiz gibi önümüzde Amerika var.
Evet.
Amerika'dan sonra daha bir şeyler daha var. Daha var.
Spoiler yok.
Onlar da belli olsun yavaş yavaş.
Spoiler yok.
Bitmiyor.
Bizden daha sonra.
Yani şunu düşünün. Önümüzde ne var? Dünya Kupası var.
Ve ona kadar uzun da bir maraton var.
Yani
O maratonda beraberiz.
Dünya Kupası'nda neler var? Onu bir düşünmek lazım. Avrupa'yı geride bıraktık. Bundan sonrasında sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Önümüzde neler olacağıyla ilgili eminim ki hepiniz anlamışsınızdır zaten neler olacağını. Yani LoL'e doyacağız. Sezon 3'ü inanılmaz bir yayın programıyla bitireceğiz. Hepsi gelecek dönemde sizlerle birlikte olacak. Biz de burada olacağız. Bugünlük yayınımıza artık yavaş yavaş son veriyoruz. League of Legends Riot stüdyolarından. Bu arada şu anda bakıyorum bir iki dakikalık bir geri sayım var şu anda. Acaba ne göreceğiz? Bir iki dakika ara verelim o zaman yayını kapatmadan önce. 2 dakika sonra tekrar buradayız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, tekrar sizlerleyiz. Yayını kapatmadan önce son birkaç dakika buradayız ve bakalım bir bugün neler yaşadık. Daha doğrusu 5 gün boyunca o 5 günün son 4 günde neler yaşadık. İlk roundda Evil Geniuses Alternate'le karşılaştı. Oradan Evil Geniuses çıktı. Diğer tarafta Gambit Ninjas in Pyjamas maçından Gambit çıktı. Lemon Dogs oynadılar. Kaybettiler. Oradan aşağıya düştü Gambit. Lemon Dogs finale çıktı. Fnatic finale çıktı. Finalde Fnatic ve Lemon Dogs maçını izledik. Diğer tarafta 3. maçında da Evil Geniuses ve Gambit maçını izledik. Oradan da Gambit çıkmayı başardı. Yani kimler çıktı? Fnatic, Lemon Dogs ve ardından da Gambit çıktı.
Bu arada
Enrique Okumayacağım gerisini. <laughs> xPeke Martinez.
<laughs> Enrique, Sedano, Martinez, Mid lane diye bir şey yok tabii ki. O da orta koridor.
Evet, orta koridor.
<laughs>
Büyücü oynuyor. 33-6-19 oynamış. 18.100 altın kazanmış ortalama maç başına. 390 minyon kesmiş yine maç başına ve Twisted Fate ve Ahri oynamış sadece galiba, yanlış görmediysem.
3 kere Ahri, bir kez de Twisted Fate oynadı.
Twisted Fate oynamış son maçta ve MVP.
Yani 4 maçta 4 maçta totalde toplamda 4 6 kere ölmüş ki yani oyun başına 1.5.
Evet.
Net.
Net. Gerçekten iyi bir performans sergiledi. Takımını da tek başına sırtladı diyemeyeceğim ama çok büyük katkısı oldu. Çünkü diğer oyuncuların da hakkını yemiş oluruz tek başına sırtladı dersek. MVP'si oldu finallerin. Bakalım şimdi sırada neler gelecek, biz de bekliyoruz. Almanya'daki yayından yavaş yavaş biz de son sözlerimizi söyleyelim. Tebrik ediyoruz Fnatic'i bir kez daha. Fnatic, Lemon Dogs ve Gambit'i de tebrik ediyoruz hepsini. Onların hepsine başarılar diliyoruz finallerde. Hemen geçelim. İşte haftaya neler var? TSM CLG oynayacak ilk roundda. Curse Dignitas'la oynayacak. Yarı finallerde TSM CLG maçının galibi Vulcan'la oynayacak. Curse Dignitas maçının galibi de Cloud9'la oynayacak. Ve yine bu hafta sonu izlediğimizin bir benzerini izleyeceğiz. Amerika için bu sefer bakalım neler olacak. Orada da çok değişik haberler de var. Çeşitli takımlarda çeşitli koridor değişimleri de var.
Bu arada şunu da söylemek lazım. Mesela bu turnuvada son 4'e kalan takım Evil Geniuses, Gambit Gaming ve son maçlarını izlediğimiz Cloud Dogs'la beraber turnuvayı kazanan Fnatic gelecek bahar sezonunda direkt doğrudan kazanmaya hak kazandı.
Evet. Burada ne dedin söyleyeyim mi? Üstünde durmak istemedim ama Cloud Dogs dedim. Biz iyice kıvama geldik.
Cloud Dogs var.
<laughs> Kıvama geldik. Cloud9.
Kapatsak mı artık?
Cloud9.
Lemon Dogs.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bizi Twitter'dan, Facebook'tan ve tr.leagueoflegends.com'dan sitemizden takip edebilirsiniz. Artık yavaş yavaş sona doğru gidiyoruz. Sox'la programı kapatacağız. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.
Thank you very much, D-Man. It's been an amazing week here at Gamescom.
Bir dahaki hafta görüşmek üzere.
Of course, congratulations to the European champions Fnatic and the other World Championship participants, Gambit, Lemon Dogs, and the international wildcard winners, Gaming Gear. All right, that does it for 2013 European LCS here live from Gamescom. From all of us here, the entire live broadcast crew, thank you so much for tuning in, and goodbye.
Amazing game once again from the Copenhagen Wolves. We now know 4 of the 6 teams participating for the Season 4 promotional tournament.
This could be Lithuania going to Los Angeles.
It's going to be Alternate that make it through into Season 4 of the Summer Split.
No! Girls, here we come. Nice. Well played. Finish. Yes, guys. It's awesome. Hello, Los Angeles.
Gonna get stunned up, finished off by Wickd, and absolutely destroyed. They're gonna go for the fight here as the Requiem comes out. Stranglethorn's gonna knock them up, and the bullet time goes through.
The Baron does the damage. It was a triple kill, but the turns it around. It lands onto Azorius Zero. Let's Bounce gets going, and it's going to be Fnatic that absolutely melt through Lemon Dog. Will be Fnatic taking the victory here in the final. They're going to be going to Los Angeles as the #1 seed, the Spring Split champions and the Summer Split champions. Fnatic, the reigning champions of Europe.